Ne beklersiniz burada ailenin bir teşekkür etmesini değil mi? Aynen. Aile bana dava açmış. Ay bu ne gelen aile? Evet. Aynen. Şimdi yani komedi değil mi baştan sona böyle bir şey. Siz burada insanlar için bir kamu adına görev yapıyorsunuz. Evet. İnsanların acısını paylaşıyorsunuz ve toplumun genelinin vay namussuz dediğinde vay namussuz diyorsunuz. O vay namussuz gidiyor mahkemeye, veriyor dilekçeyi. Yalçın Bey bana namussuz dedi, diyor dava açıyor ve tazminat talep ediyor. Senin elin ayağını öpecekler, <laughs> elin ayağını öpecekler, yani, bunun... arkamdan ters tepki veriyorlar sana. İnsanlık mı bu? Bu da var abla, kanun böyle. Avukatım da diyor ki haklı olarak Hakan Bey, Yalçın e, söylemeyeceksin. Tamam haklısın, ben de sana katılıyorum ama ekrandan söyleyince suç oluyordu. Doğru, ekrandan söyleyince suç. Demek ki kendimize biraz sakin olacağız. Ama şunu yapmaya karar verdim ben. İnanın bunu yapmaya karar verdim. E, yarın itibariyle bir web sitesi adet satın alınıyor utanmazlarıteshir.com diye. Ekrandan yapamadım o web sitesinden yapacağım. Resmini koyacağım. En güzel. 15 yaş küçük kızı kaçırdı diyeceğim. Evet. Tecavüz etti diyeceğim. Bana dava açtıracağım. Evet. Resmini koyacağım. Bakın ekrandan söyleyemedim internet üzerinden söyleyeceğim. En güzel, odur. Buradan en da güzel olur. Buradan da denkleri ediyorum. Şimdi sevgili izleyenler kusura bakmayın. Güzel bir haberle başladık. İyi bir haberle başladık ama adamın biri kızı kaçırılan aileye, bize, açmış ağzını, yumuş gözünü dümdüz gidiyor. Devlete ve devletin polisine dümdüz gidiyor. Aha da canlı yayın. Canlı yayına telefon bağladık bir savcı bekliyorum ben. Bu vatandaşa birisi dur desin istiyor. E, bu yani, şey üzülme. E, senin için internette çok güzel şeyler kurulmuş. Var var ben üzülmüyorum abi. Muzaffer Karacahen'den bir şey koymuş site. Evet. Yalçın Çakır'ı koruma sitesi. Eyvallah yukarıdan onlara, bilgi bekliyorum kızım. Onlara havalet yeter. Evet. Evet, e, Kara Cehennem'den bu arada şey bekliyorum. O e, kurduğu web sitesini sen görmüşsün abi galiba. Evet. Çok sayıda varmış. Çok... Yukarıdan bilgi bekliyorum arkadaşlar. E, web sitesinin adresini bekliyorum Kara Cehennem'den. Ya Kahraman abi kızgın değilim. Şu, e, çok sevdiğim bir söz var. Bir toplumda. Tam hatırlamıyorum. Rahmetli İnönü'nün in sözüydü. E, namuslular da namuslular kadar füretli olsanız... Namuslular da namussuzlar kadar cesur olmadığı sürece baş edemezsiniz. Evet. Durum bu. Evet. O yüzden namussuzlardan daha cesur olacaksınız ki... Evet. Kimsin sen demeyi bileceksiniz.